Herkese selam arkadaşlar. Benim adım Boşluk. Ben oyun padişahı. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Daha bu sabah indirdim. Birazcık kasıldım, evet. Onun dışında pek bir şey yaptığı söylenemez. Evet, şunlar yüklensin ilk önce bir. Burada bir aradan on beş aboneden nasıl şu video bitsin bence.
What is it that stirs fear within you? Is it danger? Or the weight of failing teammates?
Maybe it's the feeling of being trapped. Perhaps the uncertainty of what lies ahead.
Or the loneliness of facing threats alone? We always say we are ready, but we have always been here by your side. Now,
Yani
embrace our strength
bir şey diyemem. Bir sesini kısalım. Evet, yeni bir güncelleme gelmiş. O güncelleme büyük ihtimal Çin ve elementler adındadır. Neyse. Burada bir yandan on beş aboneden birden yirmi iki aboneye gelmek gerçekten bir an gurur verici geliyor bana. Gerçekten çok mutlu oldum ya. Ne? Anlamadım hemen. Yani sadece üç günde yirmi yedi abone toplamak o kadar zor, o kadar kolay değil yani. Tabi mister Beast değilseniz. Heh, başladık burada. Yani kontrollere alışayım diye birazcık burada bakalım elma varmış. İşte burada kontrollere alışmam için birazcık sabah oynamıştım o yüzden. Gerçi bunun gibi bunun gibi çok oyun oynadığım için yani bana pek şey olan bir şey yok ya.
It is showtime.
Hop, şunu bıçaklayalım bir. Yani büyük ihtimal uçak gelene kadar burada duracağız. Oğlum şimdi biz böyle yapıyoruz da böyle ne, ne bileyim kızlar şey oluyor da ondan telif yersek var ya kendim çok üzülürüm. Neyse, şu an uçağımız havalandı.
Yani ben bunu büyükler için o büyük ihtimal ben büyükleri için diyeceğim. Çünkü yani şimdi bunları küçükler izlerse var ya, bizim iş çok kötüye gider. Kanalım dahi kapanabilir. Çünkü yani gördünüz yani. Yani neyse. Ben bir atlayayım şöyle. Hop. Mansion, Mansion diye bir, bir yere ineceğim. Aa, Polyana. Polyana'ya da yani bak. Ben bu haritayı oynamıştım. Pol Polyana çok güzel, çok güzel bir mekan. Atı var. Böyle arabaları da var. Yani silahları falan var. Şimdi ben açmayacağım. Çünkü yani şimdi böyle daha rahat inebiliyoruz ya. Ha, kendisi açılıyor zaten. Kim gelmiş yanıma? Ha, Allah'tan erkek gelmiş. Yani şimdi yani kız görüntüsü birisi gelseydi var ya, bizim iş çok fena işe girecekti. Telif yemek istemiyorum, neyse. Hop. Hemen şöyle biz bir koşmaya başlayalım. Koş koş koş. Tamam, şuradaki alet edevatları alalım bir. Abo, bu neymiş ya? İki kişilik bisiklet, ben bunu alırım aga. Böyle enerji içecekleri var. Al al al. Hiç acımam, hiç acımam. Bu neymiş? Yok ya, gerek yok o kadar. Aha bakın işte şimdi buradaki bu ne lan? Onunu olur. Abi ne oldu lan? Birisi götümüze mi girdi? Ben böyle görüyorum. Evet. Biz de bir tane zırh bulsak çok iyi olur burada. Lan. Lan ne oluyor? Bu bizim bizden değil miydi? Ha? Kardeş o zaman ben seni bir öldüreyim. Sen ama oğlum şimdi ben senin ananı laciverte boyadım adamı. Gel lan buraya. Gel lan. Ulan hay. Şöyle biz atlayalım bir. Oğlum çok iyi lan bu. Bu tekne attığına göre iyi hasar veriyordur. Adam sana karşıma gel. Bas.
Ana bu biz bu bizim düşmanımız değilmiş ya. Ya bizim düşmanımız mı? Hangisi bilmiyorum ki. Burada bizim hafiften bir zırh bulmamız lazım, yoksa çok fena olacak. Şöyle biz bir şöyle girelim. Girelim. Gerçi burada şey yok ki. Aa, taban R bir var, R iki var. Aa, güzel güzel. Biz bunları alalım. Şu şeye girelim. İki kişi bisiklet. Ara, ara, o ya bunlar şey sekiz taneymiş ya, Allah kahretsin. Sadece sekiz ateş yapabiliriz arabetle. Ananı avradını. Lan. Lan oğlum. Lan oğlum, biz neden arabet aldık? Lan oğlum. Lan hadi dol lan. Zaten canımız az kalmış. Neredesin? İşte buradasın. Aa sen şimdi gel bakalım sen şöyle kardeşim bir gel. Gel seni bir güzel bir yere götüreyim. Ha seni öyle öldüreyim. Sen şöyle gör. Sakın bu bu ineği nasıl vurabiliriz? Şimdi güzel bir şekilde izliyoruz bunu. Şimdi arabetimizi aldık, tamam mı? Okumuzu da aldık. Çık çık. Ha direkt alıyoruz. Buradaki kişileri de alayım. Şeyleri de alayım en iyisi. Vektör var oğlum, çok şey. Bu neymiş? Gün ajans seti diyor ama. İnşallah kızlara özel bir şey almışımdır lan. Yoksa yani biz... Neyse burada da kaskımız oldu, çok güzel. Aa şurada bir tane motosiklet mi desem bir şey var. Neyse biz birazcık daha teçhizat toplarsak çok iyi olur valla. Yani şöyle biz bir koşalım. Koş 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 koş. Eneme de koş. Buraya yağmalamıştık herhalde biz ya. Yok ya, yağmalamamış. Biz iyice bir yağmalayalım buraları. Bu neymiş? Tıkaç. Tıkacı ver abicim. Şöyle bir silah çıksa. Para da al. Parayı da al abicim. Aa. Hangisi daha güçlü anlayamadım ki. Büyük ihtimal bu daha güçlüdür de şu sırt çantasını da alalım.
Bu neymiş? Bu zırh ya. Bu arada biz böyle ara şey aldık ama yani mermimiz de bitmiş, ay ağzına vurayım.
I need a weapon.
Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Ağzına vurayım, benim benim de şeyim yok ki. Ha, şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu ağzına vurduğumun çocuğu? Seni şöyle sonuna getirelim de biz. Sen şimdi arkadaş bulursun. Şimdi biz şunları bir alalım istersen. Şöyle biz bir silahları da alalım bundan. Çok iyi. Arbelet almama gerek yok.
Marked an enemy's death crate.
Evet. Burada biz yeni bir silah almamız lazım. Arabet. Oğlum burada iyi yağmaladık lan. Uzi'miz de varmış. Güzel güzel. Burada bu şarjı iyi olur. Aa, burada da şey sandık varmış. Şimdi
Please recall me.
bu neymiş? Alalım. Her her şeye karşı alalım. Heh, Scar'deyiz. Ay, oy, arkadaşlar burada bu bayağı bir uzun sürece ağzına vurayım. Burada açalım şurayı biz bir. Biz buradan adamlara iyi yargı dağıtırız aynen. Oha. Uy, bak bu güzelmiş, bak bak ben bunu sevdim abi. Hmm. Hop şöyle bir gidelim biz. Herkes aynı skinli olduğu için. Acaba bu ya bildiğimle kapacağın ya. Kardeş ben sen dost musun düşman mısın? Ona göre sıkacağım. Ha, düşmanmış. Yani ona göre ebelik yapacağım. Abu. Abicim sen nereye atıyorsun valla? Yani Gir abim. Gir abim. Al abim. Abim bana birazcık daha teçhizat versen çok iyi olmaz mı? O, bu neymiş? Tıkaç. Al. Bu neymiş? Al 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 al. Pala. Ananı satayım, palam oldu. Palam oldu. Vallahi palam oldu. Uzun pala. Lan haydi yiğitler. Hücum. Allah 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 Allah. Uzun palam oldu lan. Osmanlı'da kullanılıyordu. Ananı satayım, sis bombası. Sis bombası. Lan hay sizin yapacağınız işin gelmişini geçmişini ya. Uzun palam oldu yine diyeyim. Uzun pala. Sen şimdi dost musun düşman mısın? Neyse biz şu ara o ara biz bir.
Get in the car.
Şşt, birader gel gel. Sür. Heh. Biz şöyle bir sürelim. Bakın şimdi abinizi izleyin. Lan hayırdır sen? Ana. Ana. Bu düşmanmış. Ulan şimdi elimde. Aa bu zilmiş. Adamlar arabaya giderken biz şey yapıyoruz yani, burada bile fakirliğimiz var ya. Burada bile fakirliğimizi gösteriyoruz değil mi? Ulan adam ne yaptı lan daha demin? Adam turbo açtı ya. Biz de bisikletle ne yapalım abi? Arkadaşlar, arkadaşlar kaçış. Mavi alan bizi şey yapacak. Asıyor. Çabuk geri dönün. Bu mavi ışık var ya, bizi çok kötü ediyor. Çabuk. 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 Çabuk şu uzun palayı al. Şunu sür derim ben. Lan hay sizin adam. Mermiler geldi. Girdi geçti ya. Güney Koreli arkadaşlar da varmış.
Hepiniz var ya tek tek. Bu mavi ışığı nereden nereden alalım? Nereden şey yapacağız ya?
Help!
Anana avradı. Yardım edin, yardım edin. Ana doğru ya, benim şöyle bir ilaca ihtiyacım var.
I need consumables.
İlaca ihtiyacım var.
I need consumables.
İlaca ihtiyacım var.
I need consumables.
Senin ben şimdi orada olmasam var ya. Yardım edin. Ulan bu asker. Hayır, kararıyordu. Dayan dostum. Ebe geberdik. Kaçıncı olmuşuz?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Zaten kaçıncı olduğumuz bizi ilgilendiriyor çünkü bayağı bir oyuncu var çünkü yani. Burada biliyorsunuz ki kaçıncı olmuşuz abicim, sana bana ver. Ana kaçıncı olduğumuz yazmıyor. Bayağı. Burada biz bir neyse, bugünlük benden bu kadar, on altı dakika olmuş. Yeni videolar yüklerim, hadi görüşürüz.